Bir dakika.
Merhabalar. Bugün öfke konusunu birlikte konuşacağız. Geçmiş e, videolarımızda biliyorsunuz e, eğitimde şiddet var mı? E, ödül ve ceza konularını konuştuk. E, en çok sorularda öfke kontrolüyle ilgili geldi. Şimdi öfkelendiğimiz zaman ne hissediyoruz? Elimiz karıncalanıyor, kalp atışlarımız artıyor e, ve o anda e, düşüncelerimize hakim olamıyoruz. Aslında sinirle öfkeyi biz birbirine çok karıştırıyoruz. Öfke dediğimiz zaman şiddetli bir fırtına olarak düşünün öfkeyi. Sinir onun biraz daha altında bir rüzgar. Sinirlerimizi biraz daha kontrol edebiliriz ama belki öfke o kadar şiddetli olur ki bir e, ağaçların dalını koparan bir fırtınaya döner. Şimdi sürekli sinirli olan insanların her zaman şunu söylüyorum. İlk önce fizyolojik olarak sağlıklı mıyız? Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü sinir aynı zamanda şeker hastalığının belirtisi de olabilir. E, epilepsi rahatsızlığından kaynaklanabilir. Yani bunun fizyolojik özellikleri de var. İlk önce doktora gitti, gidiyoruz ve eğer fizyolojik olarak herhangi bir sıkıntımız yoksa bunun artık e, ruhsal olarak e, bir sıkıntıdan kaynaklandığı aşikar. Nereden olur? Çocukluktan kalma travmalardan olur. Engellenme hissi, anlaşılmama. O anda sinirlendiğimizde püf nokta şudur. Neye sinirlendik aslında? Engellendik mi? Yoksa birileri bizi anlayamıyor mu? Yoksa karşımızdaki insandan bunu beklemiyor muyduk? Neydi aslında? Öfkenin kaynağı neydi? Sinirlendiğinizde ve öfke krizine girdiğiniz zaman asıl buna dikkat edeceksiniz. Bu püf noktadır. Bunu bulduğunuz zaman öfke kontrolünüzü ayarlamak çok daha rahat olacaktır. Bundan emin olun. İkinci bir e, kritik noktaysa o anda öfkelendiğimiz zaman yapacağımız işlem derin derin nefes almaktır. Oksijen endorfin hormonunu tetikler ve arttırır. Bu yani mutluluk hormonudur. Bu da öfke kontrolünde kolaylık sağlar. Bir de şu hareket. Bakın dikkat edin. Parmağım biri burada, biri burada. Ve ben ne yapıyorum? Çaktırmadan bu ikisini arasında elimi bu arayı sıkıştırıyorum. Bu da yine öfke kontrolümüzü ya da o andaki anlık sinirimizi kontrol altında tutmamıza yarayan e, fizyolojik hareketlerden birisi. Derslerime çalışıp geldim. Hiçbir şey atlamamak için şöyle notlarıma bakıyorum.
Karşımızdaki öfkeli bir insan varsa ona kesinlikle sakin ol demeyin. Bakın, en çok yaptığımız hatalardan biri sinirli bir insana sakin ol, lütfen biraz e, sinirlerine hakim olur musun? Sakin sakin konuşabiliriz kelimeleri karşımızdaki siniri tetikleyen kelimelerdendir. Bunun yerine ne yapacağız? Beden dilimize hakim olacağız. Karşımızdaki kişinin sözlerinin bitmesini bekleyeceğiz. Böylelikle karşımızdaki insan bizim beden dilimizle ne yapacak? Etki ve tepki yaratacağız ve sakinleşmesi için yardımcı olacağız. Sinirsiz, sakin, mutlu, güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.